Fatiha. Selamun Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulü, meded ya Sadat, Ashab Resul, meded ya Meşahih Destur. Mawlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Rahman meded. Tarikatuna as-suhaba vel hayru fil cemiyye. Allah şükür Şevval ayı ağır aydır. Mübarek Ramazan'la hac ayları arasında bu ay oluyor. Şimdi de inşallah yarın öbürsünün Zülkade ayı hacılar başlarlar haca yolculuklarını. Bu insanlar için Allah Azze ve Celle'nin bir lütfu, mucizesi olarak Allah Azze ve Celle'nin dediği şeyler insanın yaptığı, kendi kafalarına göre yaptığın arasında e, tabi fark, yani mukayese olacak değil. Mukayese de bir şey olmaz. Allah Azze ve Celle'nin tayin ettiği insanlara onların faydası için, onların iyiliği içindir. Hac da onlardan birisidir. Ee, insanın malı, sıhhat yerindeyse onu yapması farzdır. Yani İslam'ın şartlarından birisidir. Onu yapmayan eksik etmiş olur İslam'ın şartlarını. Birincisi kelime şehadet, ikinci namaz, üçüncü oruç, zekat, hac. Yani hepsini ötekilerini yapıyorlar, yapabiliyorlar ama hac meselesi çoğu insan e, onu fazla ehemmiyet vermiyor. Verse de e, maniler çok şimdi.
Hemen hacca gideyim dese, parası olsa şey olsa gene başka bir hala maniler var, onu yapamıyor. Yapamayan o niyet ettikten sonra Allah Azze ve Celle niyetini kabul eder. Ama yok hiç aklına geçirmeyenler o vakit e, onlar ahirette pişman olur. Keşke yapsaydık. Tabii hac, bedel olarak hacı da yapılabiliyordu. O sevabın haca mukarene olarak, mukayese olarak da yani binde bin mi, on binde bin, yüz binde bin mi o fazilet sevap gelir insana, o başka mesele. Ama onun için tabi hiç olmazsa bu günahtan kurtulmuş olur. Bu yani malı olup da sıhhat yerinde olup da gitmeyen için olur. Başkaları için ha, fakirdi, ya hastaydı, gidemedi. Onun yerine yapılan hac makbul olur. O vakit aynı şey gibi olur. Yani mal e, gidemeyen mal olmayınca o vakit farz düşmüş olur. O farz olmadıktan sonra da bir sakıncası yok. Yani insan için bir günahı olmuyor. Allah Azze ve Celle ma iza ahaza ma avhab askada ma avcab diyor. Bu fıkhi bir kaidedir. Vermediği şeyi onun şeyini sualı olmaz. Şeyi düşmüş olur. Emir düşmüş olur. Mesela bu deliler içinde olabilir. Adam delidir. Onun aklında aklı yok. Artık onun ne ona ne namaz vaciptir, ne oruç vaciptir. Mükellef değil yani onu. Bu hac meselesi de parası olmayan, sıhhat yerinde olmayan için onlar da o da düşmüş olur onun üstünden, farzlı düşmüş olur. Yapamayınca o sorulmaz ondan. Ama her e, mani olmadan e, varsa onu yapması lazım insan. Dediğimiz gibi maniler de çok var şimdi. Yasaktır, ya şuydu buydu, bu kadar insan alırız, bu kadar e, kabul ederiz deyince o farz da insanın üstünden düşmüş olur. Öteki türlü gitmesi lazım. Allah herkese nasip etsin. Çünkü öyle bir Yolculuk herkesin ruhaniyeti için fazilet, bereket, sevap kazanması için lazımdır. Mescid-i Haram'da bir namaz kılmak yüz bin namaz kılmak gibidir. Yani bir namaz neredeyse bir ömür gibi kıldığın bütün namazlar kadar fazileti oluyor. Peygamber Efendimiz'den ziyaret etmek, onun huzurunda durmak, o başka bir güzellik, başka bir fayda. Bir de bin namaz, her namaz, orada kılınan namaz bin namaza bedeldir. Sevabı, fazileti, her şeyi Allah hepimize nasip etsin. Gidemeyenler de inşallah nasip olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.